18 ve 19. soruları aşağıdaki parçaya göre değerlendirecekmişiz. Öncelikle 18 numaralı soru. Bu parçadan hareketle kitapla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye sorulmuş. Öncelikle parçamızın ilk bölümüne baktığımız zaman parçada yaşlandığımızda yalnız kalacağımızı ve bugünün büyük anne ve büyük babalarının yaptıklarını yapamayacağımızı, yalnızlığımızı kitapla dolduracağımızı söylüyor. Bu nedenle kitap okuma alışkanlığının o yaşlılık günü gelmeden bu dönemlerde oluşması gerektiğini ifade ediyor bize parça. Fakat son iki kısma baktığımız zaman şuradan geri kalan kısmı incelediğimde kitap insanlardan edineceğiniz arkadaşlara benzemez. Hem vefalıdır hem de türlü türlü şahsiyeti vardır. Kitabı istediğiniz zaman istediğiniz yerde yanınıza alır, istemediğiniz zaman bir kenara bırakabilirsiniz. Otobüste de, kırlarda da, minderde de, yatakta da size arkadaşlık edebilir. Uykunuz gelinceye kadar yanınızdan ayrılmayacak, uykunuz geldiği zaman da yatağınızın dibinde terk edilip kalmaya razı olacak tek arkadaş kitaptır. Diyerek aslında D seçeneğindeki insan yaşamı için önemli bir gereksinim olduğuna, öyle değil mi? Aslı bu özetleniyor. Burada anlatılanların özeti D seçeneğinde yazan ifade. Bu nedenle bu bilgiye ulaşılır. Diğer seçeneklerse A seçeneği bilgi edinmenin tek yolu olarak görüldüğüne, parçamızda bilgi edinmenin tek yolu olarak görüldüğüne yönelik bir şey yazmıyor. Bu nedenle A seçeneği elenir. B seçeneği arkadaş edinemeyenlerin tek dayanağı olduğuna, hayır, arkadaş edinememekten söz etmiyor ve bunların tek dayanağının kitap okumak olduğunu ya da kitap olduğunu da söylemiyor. Bu nedenle elenir. C seçeneği yalnızlığı gidermenin tek yolu olarak kabul edildiğine dikkat. Dikkat, bu çeldirici seçenek yalnızlığı gidermenin tek yolu olarak kabul edildiğine. Bizim bu parçayı yazan arkadaşımıza göre yaşlandığımızda yalnızlığımızı gidermenin yolu evet kitaptır. Fakat C seçeneği bunu anlatmıyor. Yalnızlığı gidermenin tek yolu olarak kabul edilmesi demek herkes tarafından bunun kabul edilmesi demektir. Fakat paragrafta herkes tarafından bunun kabul edildiğine yönelik hiçbir bilgi yoktur. Bu nedenle çeldirici seçenek olan C seçeneği elenir. E seçeneği ise çocukların gelişimi için her evde bulunması gerektiğine, buna yönelik bir ifadeyle de karşılaşmıyoruz parçamızda. Bu nedenle E seçeneği de elenerek doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz.